Ankara'da 70 ülkenin 81 de ilin kendi yörelerini tanıtma imkanı bulacağı standlarda Düzce hangi özelliğiyle tanınsın istiyor halkımız? Gelin hep beraber öğrenelim.
Düzce'nin özellikleri mesela şelaleler var, turistik yerler var. Ondan sonra Düzce'nin tütün kolonyası var mesela. Düzce'nin köftesi var. Düzce'nin tabii güzellikleri var. Çok şehirlerden daha iyiyiz biz. Ama tanıtılmadık. Bunlar tanısınlar. Düzce'yi herkes tanısın.
Vallahi fındığıyla tanıtılmasını <laughs> isterim. Başka neyle tanıtılsın? Çalışmayla, güzelliğiyle işte o şekilde turistik.
Mesela Düzce'nin şu özelliği meşhur, bunu bütün insanların bilmesi gerekir dediğiniz bir şey var mı?
Valla Düzce'nin özelliği şelaleleri var. İşte fındık üzerine işte özelliği. Başka aklıma gelen <laughs> bir şey yok.
Düzce'nin doğal güzelliklerini görülmesini istiyorum daha doğrusu. İnsanların yakınlığını istiyorum. Ondan sonra Düzce'nin giriş çıkış yollarının çevreye daha ulaşımı kolaylarının Düzce'nin yerleşim yeri olarak daha güzel olmasını, tanıtılmasını istiyorum. Başka aklıma gelmiyor şu anda.
<laughs> Ben yorum yapmayacağım.
Evet, hep beraber seyrettiğimiz gibi halkımız Düzce tanıtılacaksa eğer ilk önce doğal güzelliklerinin ön plana çıkarılmasından yana.